Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Vehicle Legends oynuyoruz. E, hiç videodayken yani hiç Vehicle Legends videosu çekmedim ama bayağı da sevdiğim bir oyun. Bugün ilk defa çekiyorum. Şu anda Ferrari'mdeyim, görüyorsunuz. E, motor seviyesini ikiye çevirdim ve drag lastiği taktım. Yani en pahalı lastiği taktım. Şu an yukarıda gördüğünüz gibi yüz bin param var. Böyle basabiliyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu ne arkadaşlar, bayağı bir para kazanıp arkadaşlarımı şaşırtmaya çalışacağım. Nasıl şaşırtacağım? Şu anda gördüğünüz gibi bir tanecik jet ski'm var. Onu tabii ki de sonradan satacağım ve hız botu alacağım. Ve bugün onun için çalışacağız. Özellikle Barış abi çok şok etmek istiyorum böyle. O yüzden ee, hani nasıl desem, şey şaşırtmak istediğim için, Barış abi şaşırtmak istediğim için onda daha uçak var, onda daha jet ski var. Ben cam iki yüz elli bine hız botu alacağım. O yüzden şimdi yarış yerine gidiyoruz da ters yoldan mı gidiyoruz biz, yoksa bana böyle geldi? Yok, düz düz aynen. Doğru. Doğru yoldan gidiyoruz. Şuradan gemi alınıyor. İşte buradan hız botunu alacağım. İnşallah şaşırır, şaşırmasa da bir sıkıntı yok. Bu arada bu arabayı da, bu Ferrari'yi de o görmeden aldım. Normalde benim Lamborghini'm vardı. Bu arabayı da o görmeden aldım. Şimdi ben ne yapacaktım? Ben yarış yerine gidiyordum. Aynen geldik yarış yerine. Ne yapsam? Highway Race'e gireyim. Ay. Highway Race. Tek başıma yapacağım. Ee, az para veriyor. yedi bin falan veriyor Highway Race'te. Zaten en fazla vereni bu. Ee, o yüzden sürekli buna gireceğim. yedi bin, yedi bin, yedi bin kasacağım işte böyle. Drag lastiği ne işe yarıyor? Hani videonun başında söylemiştim. Hızlandırmayı daha da hızlı, hızlı falan yapmıyor arabayı ama ama şey yapıyor. Desenize. Ee, daha hızlı kaldırıyor ara-, arabayı. Daha hızlı kalkabiliyorsun. Mesela şu andaki gibi. Daha birinci checkpoint almadan iki yüze çıktım. Bunun gibi. Drag lastiği bu işe yarıyor. Daha hızlı hızlandırıyor. Tat. İşte motor upgrade yaptığım için şu anda üç yüz kırk sekiz basabiliyordu. Normalde üç yüz yirmi dokuz basıyordu. Şimdi upgrade yaptığım için üç yüz kırk sekiz oldu.
Aynen. Bitti. Birinci yarışımız bitti. Evet, yedi bin paramızı aldık. Böyle bir sürerken üç bin dört bin falan da kazanıyorum. Aa abi gel. Seninle birlikte yarışalım. Gel şuna girelim. Aa, adam gitti. Aa. Nereye girelim abi? Ee, gel. Şuna girelim. Abi gelsene. Neyse boş ver, o gelir istersen. Aa geliyor. E ben bunu yeni... Bu beni yener ki abi. Arabaya bak. Beni... Aa bakalım drag lastiği işe yarayacak mı? Belki işe yarar drag lastiği. Aynen hazırım. Başla. İşe yaradı lan cidden. Al. Geri kaldı. İşe yarıyor drag lastiği. Tıt tıt tıt. La benimki, benimkinde niye para yok? Da adamınkinde para var. Lan ya şanslı adam. Ama kaçırdı zaten parayı. <laughs> Hadi iyi günler. Çok geride kaldı. Geliyor lan adam. Tamam. Bitti. Position bir. on yedi bin beş yüz mü? Bayağı verdi. Şimdi neye girelim? Drag, drag mı girelim? Yok, drag az veriyor. Ya Desert'a girelim. Hadi ben girelim tek başıma Desert'a. Desert çok para vermiyor diye biliyorum. O yani beş bin falan verir diye düşünüyorum. Ama araba çok kaygan. Niye böyle? Harbiden araba çok kaygan. Lan! Aynen bitti. Altı mı verdi? Neyse o kadar hızlıymış. Ben bunu yiyeceğim. O daha fazla. Lan nereye gidiyor?
Aynen. Burada iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bin olduğunda direkt alabiliyorum çünkü. Um, abi bir dakika. iki yüz kırk, iki, iki yüz otuz bin olduğunda direkt alabiliyorum çünkü şey satınca da para veriyor ya. Jet ski satınca. Ama otuz bin vermiyor, yirmi bin falan veriyor. Hemen sese bak. Tam jumpscare sesiydi. Aynen. Yedim. Hadi lan. Şuna gir. Tamam, sıkıntı yok abi. Ama ben bu adamı yenerim ki. Ha gitti adam. Loading. Bir kere ben sağ, sağ tarafta doğayım. Drag lastiği bayağı işe yarıyor ama ya. Çok hızlı hızlandırıyor arabayı. Bayağı uçak falan yapıyor arabayı. Sadece benim araba zaten uçak da üç yüz elli kilometreyle gidiyor. üç yüz elli değil de üç yüz kırk sekiz. Lan bak işte sağ tarafta doğmak şans. Bak para var orada. Alamadım ben şimdi onu. Acaba sağ, burada sağ tarafa geçersem, e, sağ tarafa geçersem sağ tarafta doğar mıyım? İşte bak bu da bir mantık. Aynen sağ tarafa geçtim. Bakalım oluyor muymuş? Ee, evet. Olmuyormuş. Niye burada para çıkacak? Burada çıkmayacak para. Aa bak ben dedim.
Aynen. Çıkma lütfen. Hayır, gözünü seveyim. Please, please. dört saniye, üç saniye, üç saniye, üç saniye bin. Kanka çıkma. Tam çıkmadı. Sıkıntı yok. Ama öldünüz. Sıkıntı o. Ama siz öldünüz. Yazık koydu. Bye bye. Bir dakika, bu offroad mu lan? Lan ben öldüm. Ferrari ile offroad yarışına girdim ya. Neyse, en azından bir drag lastiğimiz var. Parayı almayacağım, umurumda değil para. E, be, bitirdim. Ben kazandım. Tek başıma, ben tek başıma mıydım? Ben, ben tek başıma mıydım? Niye ben tek başımaydım? Ne yapayım ben? Birinci de ben oldum. Adamlar hep o çıkmış yarıştan. Evet, Highway Race'ine devam edelim. Hatta bir kere de şuna gireceğim. Hiçbir şey. Ben böyle küçük şeyleri severim. Böyle yuvarlak küçük ya bunun. Severim ben. yüz seksen dört bin paramız var. yüz seksen beş bin sayılır. Ben bu yarışı anlamadım ya. Rampa falan diyor. Hiç rampa yok ki. Hani rampa, bana gösterin. E vallahi rampa yok bunda. Kim yalan söylüyorsun oğlum, bunda rampa yok. Lan ben medium zorlukta ni-, niye bin iki yüz kazandım lan? O yedide bile vermez o kadar az. Burada öyle dedim çünkü bunu akıl edememişler diye düşündüm ama akıl etmişler. Hani bu medium ya, buna altı bin beş yüz verdi. Bu da altı bin beş yüz vermesi gerekiyor. Tabii öyle bir şey yok. Ve bas.
İşte bu. Bir yerde içten sürelim. C'ye bastım orada. Bitti. Lan Desert Nestor. Biraz da etraftan kasacağım, sonra yarışlara geri geleceğim. Biraz para toplayalım etraftan. beş yüz beş yüz veriyorlar ya. Para. iki yüz bin oluyor. İlk defa hiçbir şey satmadan iki yüz bin para kazandım. Hayır, yüz bin de önceden kazanmıştım. Desert Racing'de misiniz lan siz? Çok güzel oyun ya. Uçak oldu bu arada, uçak. Lan be, uçağım da vardı, ben satmıştım onu. Dur lan, uçak kaç lira? Çöldeydi herhalde, çöle gidelim. Çölde gösteriyordu. Neyse uçak sonra alırım. Uçak çok pahalı bir şey değil. seksen bin falan da herhalde. Dırı dırı tıt tıt tıt. <laughs> seksen bin nasıl biriktireceğim ben? Bakayım kaç dakika olmuş. on dört dakika. Dırı dırı tıt tıt tıt. <laughs> Hop şuradan dön dön dön. İşte uçak almaya yeri. Uçak uçak bekle bekle dur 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 dön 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 dön. <laughs> Koşalım koş. Spor yaparsın. Yüz inmiş. Wow, uçaklara bakın. Deluxe jet.
Oha, param tam yetiyor lan buna. İ- iki bin. Bir dakika, bu kadar. Ha, öyleymiş. O şey çok güzel. Şu. Ben daha bunu bile anlamıyorum da ben. Bu kaç basıyor ki? Ben eskiden bu vardı. Hiç kalmadı buradan. Oyalanmayalım, biz para kazmaya devam edelim. Şimdi biraz da yarışlara gidelim. Daha az kaldı ya. Uy, tüm uzunlar. Aa, kırdım arabayı. Burası niye böyle hep hiç inşa edilmiyor? Bu oyun çıkarıldığından beri o, hayır, o, orası öyle. Oyun çıkalı harita değişti ama yine de şey olmadı. Orası yapılmadı. Ee, haritadan da aynı yerden çıkarılmadı da. İşte buralarda bir rampa olması gerekiyor. Çünkü oyunda rampasız araba oyunu mu olur? Olmaz. Herkes biliyor. Aynen öldük. Şimdi bas. Atlan üç yüz kırk sekiz kilometre uçacağım. Bir dakika, bu oyunda rampa yok. Bu nasıl araba oyunu lan? Yok be, ben şimdi dışarıdan kasarım. Yarışa mı gireceğim lan? Bu parayı almak için buraya indim. Hayır. Düşmeyeceğim değil mi aşağı? La alır mısın şunu? He, teşekkür ederim. Ne yapıyorum lan ben? Direkt lastikleri çok iyi çalışıyor. Mükemmel geldim. <laughs> Arabayı kırdım azıcık ama sıkıntı olmaz. Ferrari. Aa, Can bu sensin misin? Bir dur.
Evet abi, o ben.
Aa merhaba Can, gel bak buraya gelsene.
Abi Bu arabam çok hızlı.
Evet gel. Gel şurada bir yarışa girelim. O değil, o değil.
Bu.
Bu değil, bu değil. Bu geri gel, geri gel bu. Geri gel, geri geri gel. Bak Can bu. Bak benim girdiğim.
Bir dakika.
Gel. Bak Can, bak ben Ferrari'yim.
Neredesin?
Kırmızı Ferrari. Bak buradayım, yanındayım. Ya, görüyor musun?
O kırmızı Ferrari.
Hı, gel. Can o değil, o değil. Diğer turuncu, onun yanındaki. Heh. Gel Minnoş'um. Aa, giremedin. Tamam, bir dahakine sen de girersin.
Hayır bak sen, sen o yarışı yap. Sonra, sonra beraber yapalım yine.
Tamam.
Gidelim. Ama yine de ben gidiyorum yarışa.
Tamam. Ben hemen bitireyim bu yarışı.
Ben başka bir yarışa gireceğim ama.
Bak.
Neyse ben girmiyorum.
Bak.
Ben girmiyorum.
Bak. Ben haritada uçurken hiç çarpmazdım böyle.
Hayır.
Efendim. Abi gıcık araba niye dönmüyorsun sen? Hayatımda bir daha araba kullanmayacağım.
Hayır.
Efendim.
Ama
Ya kulaklıktan seni duyamıyorum ki. Bir dakika. Şimdi söyle.
ne kadar yarışacağım?
Senin yarışın mı?
Senin.
Benim yarışım bitti.
Hadi şimdi beraber gidelim.
Bak Can arkandayım. Dur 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 Can bir dur. Heh. Bak Can gel beni takip et. Bak bak.
Şurası değil mi?
Yok Can burası. Orası değil. Orası değil. Özellik orası değil. Bak şurası gösteriyor. Bak takip et.
Ne?
Burası.
Burası mı?
Bak Can orası değil. Çık oradan. Ha girdin değil mi? Gel Can. Can gelsene. Hah. Ya ne yapıyorsun? Oğlum girmesene ona. Bak girdiğime gir diyor. Bak burası. Bak yine tek başıma gireceğim ha. Hah gel. Size kötü oynayan.
Ama bu kaygın yarış.
Hayır. Değil. Ya niye çıktın? Şu anda alabiliyorum ama şimdi dur.
Araba hep çıkıyor ya.
Tam oldu. Bırak o zaman arabayı, kullanma. Tamam şimdi kullanabilirsin. Hazır mısın?
Abi benim gücü hızlı ben.
Benimki Ferrari, bakalım kim yenecek? Canınki Audi R S. Bas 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 bas. Canınki de çok hızlı çünkü biliyorum o arabayı. <clears throat> O benim eski arabamdı. Bas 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 bas. <clears throat> Geliyor bak bak nasıl geliyor.
Bak, arabam çok kaygan.
Be- benim arabam da öyle. Sonra kaygan değil arabalar.
Arabam Bak benim arabam başka bir yere gitmeye çalışıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen getiriyorsun arabayı. Aa dur, ben de yarıştan çıktım. Parayı bilerek kaçırmadım arkadaşlar. Bilerek kaçırdım demeyin bana.
Ya ben bu yarışı yapmam ya.
Tamam çık o zaman. Arabadan inersen çıkmış oluyorsun yarıştan. Arabadan in. Abi yarış iki turlu mu?
Abi kaygın yarışı bu.
Çok odaklandım şu an. Neyse odaklanmama gerek yok zaten. Alabiliyorum şu anda.
Abi.
Bir dakika Can, geliyorum. Aynen bir bitmedi yarış. Sonunda. yirmi iki bin beş yüz mü? E benim daha botu satmama gerek kalmadı ki. <laughs> Jetski efendim.
Abi. Hadi. Abi benim girdiğim yarışa git.
Bekle geliyorum, ben bot alacağım. Ama bir de yirmi dakikaya geçmiştir ya. Kurallara aykırı.
Ulan.
Bakayım geçmiş mi? Ay, çok olmuş geçeli.
La binmeyeceğim. Koş! Ona ekstra para olsun diye şey yapacağım. Satacağım bunu. İşe yaramıyor ki zaten. Aynen. Evet. Hız botu. Aldık şimdi bir deneyelim. Ama dur. Renk, renk boyamadık. Boyamadık. Okey. Şurada bir deniz var. Tam denize açılıyoruz şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar özellikle efendim.
Abi yine yarışlar olan yere gel.
Oha can. Şu anda ben evet denizin üstündeyim.
Abi yarış.
Arkadaşlar. Oha hıza bak. iki yüz kilometre oldu lan.
Abi.
Efendim.
Yine yarışlar olan, olan yere, yere gel arabanla.
Oluyor lan öyle hıza.
Yarışlar, yarışlar olan yere
Can baksana. Gemiye.
ama, ama sen yarışlar olan yere gel.
Tamam işte bu bugünkü videomuz bu kadardı. Daha video atmayacağım uzun bir süre çünkü yirmi dakikaya geçti. Hadi bay bay.
Yarışlar olan yere gel.
Tamam. Güneş.